Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, İzmit Kadıköy Mahallesi esnafıyla kahvaltılı programda bir araya geldi. Büyükşehir olarak kentin her köşesinde olduğu gibi İzmit'e ve Kadıköy Mahallesi'ne de önemli yatırımlar yaptıklarına değinen Karaosmanoğlu, bölgenin en önemli beklentisi olan kapalı pazar yeri ve kapalı otoparkın temelinin bu yıl içinde atılacağını söyledi.
E, tamamlayacağız. E, gerçekten Kadıköy mahallemiz eskiden çok kötüydü. Buralarda bütün aşağılar, buraların suyu aşağı geliyordu, boğuluyordu buralar. Dükkanlara su geliyordu. Çok defa yani gidiyorduk, utanıyorduk. Ama hamdolsun o problemi çözdük. Büyük bir projeydi o. En önemli eksiğimiz oydu burada. Burayı da tamamladığımız zaman artık bundan sonra iş buradaki esnafımıza kalıyor. Temizliğini yapıp diğer işlerine ara ara baktığımız zaman burası gelişen Kocaeli'nin örnek en güzel mahallelerinden biri olacak.
Samimi bir atmosferde gerçekleşen ve cadde kenarına kurulan masalarda yapılan kahvaltının ardından söz alan Kadıköy Mahalle Muhtarı İsmail Hakkı Yıldırım, Karaosmanoğlu ve Büyükşehir Belediyesi'ne Kadıköy Mahallesi'ne olan hizmetlerinden dolayı teşekkür etti.
Demir, üzerine beton, üzerine kalın bir asfalt döküldü. İnanın havaalanı pisti gibi oldu.